Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere asla topaklanma yapmayan bir un helvası tarifi vereceğim. Tarifimize geçmeden önce kıvamını bu şekilde görmenizi istiyorum. Asla topaklanmadı, muhteşem bir renk aldı. 150 gram margarin, 1 çay bardağı sıvı yağ iyice eritiyoruz. Üzerine 420 miligram un ekliyoruz ve kavurmaya başlıyoruz. Şerbeti için 2 su bardağı toz şeker, 2 su bardağı su ekliyoruz ve şeker eriyene kadar iyice çırpıyoruz. İyice kavurduktan sonra rengi tahin kıvamına gelince şerbetini eklemeye başlıyoruz. Yavaş yavaş ekleyelim. Bu sırada topaklanmasın diye karıştırmaya devam edelim. 2 dakika daha kavurduktan sonra altını kapatıp servisini yapabilirsiniz. Dondurmalı olarak da servis edebilirsiniz. Afiyet olsun deneyen herkese.